Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar dün B T C ile ilgili genel bir bilgilendirme ve uyarı videosu çekmiştim ve burada özellikle kullanmış olduğum indikatör açısından altında kapanışlar eğer görürsek tehlikeli boyutlara doğru tekrardan aşağı yönlü hareketler gelebileceğinden bahsettim ki burada tekrar üstüne basa basa anlatmak istediğim en önemli özelliklerden birisi yatay destek bölgelerinin dikkatli takip edilmesidir. Bunun dışında arkadaşlar kırk yedi bin bölgesinin bizim gerçek manada orta ve uzun vadede çok önemli bir destek bölgemizin olduğunu bilinmesi gerekiyor. Bu bölge günlükte ve haftalıkta kırılırsa işte o zaman gerçekten bu piyasadan korkmak gerekiyor diye düşünüyorum. elli bin bölgesi bundan önce düşen trend açısından çok değerli bir bölgeydi. Bu bölgeler altındaki kapanışlar özellikle haftalık bazda tehlikeli olabileceğinden bahsettik ki belli oranlarda tam bu bölgelere yakın hareketlilikler vardı. Retest haftasında olduğumuzu belirttik. Bunun konfirme olması gerektiğinden bahsettim. Ve bu pazar gününün tekrardan bizler için önemli bir gün olabileceğini düşünüyorum. Bu açıdan da dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. Kısa zaman aralıklarında da arkadaşlar Bitcoin ile ilgili söylemiş olduğum detaylar çok önemliydi. Dün tekrardan sizlere yapmış olduğum paylaşımlar sonucunda B T C'de görmüş olduğumuz, kullanmış olduğum hareketli ortalama ki bu Fibonacci ortalaması diye e, isimlendirdiğim kendime ait bir indikatör arkadaşlar. Görmüş olduğumuz yeşil çizgiler veya kırmızı destek bölgeleriyle beraber ortak çalışan bir indikatör. Burada benim için indikatör dört saatlikte kırılır ve konfirme olursa tehlikeli demektir. Bu ne demek? Bakın kırıldı, kırıldıktan sonra iğneleme hareketlerinden sonra tekrardan indikatör test edildi ve akabinde tekrardan büyük bir çöküş gelmedi, bu bir. İndikatöre hiçbir şekilde değmeden en az iki tane kapanış gelmiş durumda değil. Bu iki. Bu da bu hareketin benim için fake bir hareket olduğunu gösterir ki dün bunu detaylı bir şekilde anlatmıştım zaten sizlere. Akabinde tekrardan indikatör kırıldı, yükselen trend tekrardan kırıldı, retest edildi mükemmel bir şekilde. iki yüz yirmi iki günlük ama günlerdir kırılamıyordu. Denendi ve tekrardan kırıldı ve geçildi. Ve akabinde arkadaşlar çok hacimli bir mumla biz bu bölge üzerine çıktık. Şu an için B T C'de de görmüş olduğunuz gibi bu alanda çok net bir toba formasyonu söz konusu. Bunu sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceleyeceğim ve bazı altcoin'leri inceleyeceğim. Özellikle Dash'a değineceğim. Onun dışında dün sizlerle paylaşmış olduğum coin'ler vardı ve bunlardan birisi arkadaşlar e, şurada görmüş olduğumuz B Z R X ki günlük şu an için e, kırılımlardan sonra retest günü Waves'te bugün retest gününde onları tekrardan değerlendireceğim sizler için ve diğer bazı önemli coin'leri tekrardan sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Bu süreçte de arkadaşlar bakın kripto paralarda Bitcoin hareketiyle beraber Bitcoin sert yükseldi ama dominans yükseldiği için görmüş olduğunuz gibi altcoin'lerdeki hareketlilik biraz daha baskılanmış durumda.
Dominans eğer biraz daha düşüş gösterseydi bu neyi gösterir? Yani altcoin'lerden çıkan paranın bir miktarının Bitcoin'e kaçtığını görüyoruz. Ama bunun dışında bazı coin'lerde yine güzel hareketlilikler söz konusu. Katıl butondaki arkadaşlarla arkadaşlar bakın B T C ile ilgili dün sizlere yapmış olduğum yorumdan sonra elli iki bin üç yüz bölgesinde Bitcoin tekrardan önemli bir destek açtı günlükte. Çünkü daha önce de bu bölge çok önemliydi. Ve bu bölge dışındaki kapanışlarda özellikle hareketli ortalama net bir şekilde, yani bunu on saat önce paylaştım ben arkadaşlarla. Ve bu paylaşımlar sonucunda da görmüş olduğunuz gibi elli iki bin üç yüz bölgesine destek açılmıştı. Bu bölge üzerinde e, altındaki kapanışlar stop olma kaydıyla matematiksel açıdan değerlendirilebilir ki bakın şu görmüş olduğumuz alanda indikatör mükemmel bir şekilde destek açmış durumda ve akabinde tekrardan yukarı yönlü hareket geldi ki günlükte daha önce şu bölgelerde açmış olduğu desteği şu an için tekrardan bu bölgede açtı. elli iki bin üç yüz bölgesi artık bizim için önemli bir bölge olacaktır. Ama burada orta ve uzun vadede kırk yedi bin bölgesi bana göre artık uzun vadede de önemlidir. Günlükte ve haftalıkta kırılmadığı sürece büyük problemler yaşanmaz ama o bölge kırılırsa işte o zaman piyasadan çok net bir şekilde korkmak gerekir diye düşünüyorum. Yani kesinlik ifade etmeden arkadaşlar. Çünkü bu piyasada kesinlikle bir şey yok. Ve bu süreçte B T C hareketiyle beraber bugün sert hareketler, örneğin Fantom ve bazı coinlerde sert hareketlilikler vardı ki ayrışabilen coinlerden birisi Ford Coin'di arkadaşlar. Önemli haber akışları söz konusuydu. Bunun için de destek ve dirençler açısından da önemli bölgelerdeydi. Bakın indikatör şu görmüş olduğumuz alanda şurada çok net bir şekilde görünüyor. Bir destek bölgesi açtı. Ama ben şu görmüş olduğumuz mumdan sonra paylaşma başlamıştım. Ve otuz iki bölgesi altında kapanış gelmeden rahat takip edebileceğimiz coinlerden birisiydi matematiksel açıdan. Çünkü ben her zaman şunu söylerim arkadaşlar, matematiksel açıdan bir şey değerlendirilir ve bu doğrultuda önemli olan stop kullanmaktır. Stop kullanarak takip edilir. Kendinize göre belirlemiş olduğunuz destek ve direnç bölgeleri vardır. Sizler de bu doğrultuda takip edebilirsiniz. Bakın burada kırk sekiz bin bölgesi kırk sekiz nokta üç yüz seksen altı mükemmel bir şekilde nasıl çalıştığını hep birlikte görüyoruz ki yirmi dört saat içinde yüzde kırk beşlik bir hareket geldi ki bana göre mükemmeldi. Buna benzer şekilde Alfa'da da çok kısa süreçte arkadaşlar yatay destek dirençler açısından önemli kırılımlar vardı. Ve onda da yüzde yirmilik mükemmel kısa süreli bir hareketlilik. Ve son iki gündür takip ettiğimiz Fantom arkadaşlar. Fantom bundan önce görmüş olduğunuz gibi bir yükseliş eğilimi gerçekleştirmişti. Ama benim için yatay kırmızı direncimin kırılması, Fibonacci ortalamamın günlükte ve dört saatte kırılması önemli. Bakın Fibonacci ortalaması kırıldı, retest edildi. Aynı zamanda yatay sıfır kırk dört kırk dokuz bölgem kırılmıştı ki altın bölge oluşturmuştu. Akabinde retest sonrası hareketlilik belli oranlarda hareketlilik başladıktan sonra geri gelse de son kırılım yapan mumun altında özellikle Fibonacci ortalaması altında kapanışlar gelmediği için ben kendi adıma stop kullanmıyorum. Öncelikle bunu belirteyim. Ve o bölgelerden sonra hareketin fake olduğu çok net bir şekilde belirlendi. Ve sadece arkadaşlar yirmi dört saat içerisinde görmüş olduğunuz gibi yüzde kırk iki nokta doksan yedilik mükemmel bir hareketlilik daha katıl butonundaki arkadaşlarla yakaladığımız coinlerden birisiydi. Bu süreçte arkadaşlar dün sizlere Waves'i paylaştım. B T C'ye tekrardan döneceğim. Waves'te de şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra kırılıp kırılımdan sonra çok önemli bir desteği kırdı. Kırdıktan sonra şu an için geri çekiliyor. Bu geri çekilmeler arkadaşlar şu an için günlük retest. Bakın Ve burada önemli olan benim için diğer en güzel ayrıntılardan birisi, eğer B T C çok, çok sert bir hareket yapmazsa Waves B T C partisinde de son dönemlerde güçlenmiş bir coin olduğu için özellikle sizlerle paylaştım. Ve sizlerle paylaştıktan sonra zaten dün yüzde yedi yüzde sekizlere varan hareketlilikler geldi. Kullanmış olduğum indikatör açısından değerlendirdiğim zaman bakın yeşil alan bölgesi, yeşil alan kırılımından sonra bakın tekrardan bu bölgeye hareket geldiği zaman bakın altına hiçbir şekilde değmeden, bağımsız hiçbir kapanış gelmediği sürece ben kendi adıma stop olmuyorum. Bakın burada tekrardan kullanmış olduğum indikatör açısından yirmi bir bölgesine bir direnç açıldı. Direnç dün kırıldı. Kırıldıktan sonra bugün retestini gerçekleştiriyor. Ve eğer yarın piyasada ters hareketler gerçekleşmezse kademe olarak yükselebilir. Ama burada önemli olan detaylardan birisi bizim takip etmemiz gereken, eğer yirmi bölgeleri altında, tabii ki bu sizlerin risk getiri analizleriyle doğru orantılı ise arkadaşlar, yirmi bölgesi altında kapanışlar gelirse şu görmüş olduğumuz formasyonlar bir anlam ifade etmez. O zaman stop olmuş olursunuz. Bu açıdan da dikkatli bir şekilde takip edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. dokuz nokta otuz beş kırmızı bölgemde mükemmel çalıştı. on dört turuncu bölgemdi. Bu bölgelerde çok fake hareketler yaşandı saatliklerde ama günlüklerde bir fake hareket görmedik. Ve günlükten sonra kırılım, kırılımdan sonra gerçekten yükseliş hareketine devam eden coinlerden birisiydi. Özellikle tekrar belirtmek istiyorum. B T C partisinde çok önemli kırılımlar olan coinlerden birisi olduğu için dikkatli takip edilmesinde fayda var. Dediğim gibi risk getiri analizleriniz için doğru orantılıysa yirmi bölgesi altı kapanışları kendinize stop bölgesi olarak belirleyebilirsiniz arkadaşlar. B Z R X'e tekrardan geçeceğim çünkü dün sizlerle paylaşmış olduğum coinlerden birisiydi. Bugün diğer coinler yükselirken onlarda görmüş olduğunuz gibi geri çekilmeler söz konusu. Görmüş olduğumuz topo formasyonu arkadaşlar bakın B Z R X'te dört saatliklerde kırıldıktan sonra günlükte de kırılmış durumda. Daha önce bakın şu iğneleme bölgesinden sonra şurada görmüş olduğunuz gibi kırılım retestler, kırılım retestler, kırılım retestler. Bakın sıfır seksen dört bölgesi şu görmüş olduğumuz alanlar oluşmadan, şu görmüş olduğumuz alan oluşmadan bile matematiksel açıdan benim belirlemiş olduğum bir destek bölgesidir. Yani şu iğneli hareketin burada olmasından dolayı bu sıfır seksen dört bölgesi burada bir destek veya direnç olarak arkadaşlar bulunmuyor. Şu görmüş olduğumuz seksen dört bölgesi daha görmüş olduğumuz bu hareketlikler buradayken bizim uzun vade takip ettiğimiz bir coin'de aslında katıl butonundaki arkadaşlarla ve şu yeşil alandan sonra özellikle şuradaki kırmızı alandan sonra yüzde yüz seksenlerden fazla orta vadede hareket yakaladığımız bir coin'di. Gerçekten mükemmel bir şekilde hareket ettik. Bakın özellikle indikatör açısından değerlendirdiğiniz zaman gayet mükemmel çalışan coinlerden birisi. Bakın yeşil alan kırıldı, retest çok sert bir hareket, geri çekildi. Burada destek açıldı. Bakın şuradaki küçük kırmızı noktayı görüyorsunuz. O bölge tam iğnelenmedi bile. Akabinde tekrardan mükemmel bir hareketlilik. Bakın hepsini kapatayım. Görmüş olduğumuz yükselişten sonra burada görmüş olduğunuz gibi indikatör tekrardan kısa küçük çizgiler açtığı zaman çok değerli bölgeler olarak belirleniyor aslında benim için. Bu bölgeden büyük sat yedi, alan kırıldı.
Tekrardan mükemmel bir hareketlilik. Bakın burada tekrardan kırmızı küçük bir nokta görüyoruz. Bu noktalar uzamadığı sürece bu bölgenin çok daha e, yani satıcılardan biraz daha arındırıldığını gösteriyor aslında bana. Akabinde yukarı yönlü ve günlükte şu an için e, söylemiş olduğum bölgelerde formasyon kırılımının dışında kullanmış olduğum indikatör kırılımı ve retesti gerçekleşebilir. E, sıfır sekiz bölgelerine kadar hatta geri çekilme olasılığı da bulunuyor şu an için baktığım zaman. Ama burada önemli olan arkadaşlar şu an için günlüklerin dışında dört saatlikte de indikatörün direnç verdiğim olduğu bölgenin mükemmel bir şekilde çalışması. B Z R X'te de arkadaşlar bakın net bir şekilde belirtmek gerekirse eğer biz bana göre son hacimli kırılım yapan mumun alt bölge sıfır sekiz bölge sıfır yetmiş dokuz bölgesi altında kapanış gelirse stop olabilirsiniz. Ama bunun dışında görmüş olduğum hareket günlük kırılım ve retestidir. Eğer bu hareket ve bu formasyon çalışacaksa akabinde hareket gerçekleşebilir. Ama bu asla kesinlik ifade etmediği için bu bölgelerden sonra eğer altında kapanışlar görürsek bu bizim stop olduğumuz anlamına gelir. Ben bunları size anlatırken de en azından yatırım stratejimin ne olduğunu da çok net bir şekilde aslında anlıyorsunuz. Ben de e, kendime göre belirlemiş olduğum bu destek ve dirençler açısından piyasadan hiçbir şekilde korkmam arkadaşlar ben. Çünkü neden? Kademeli olarak stop kullanırım. Benim için önemli kırılım bölgesi gelmişse belli oranda retestini bekler ve kademeli bir şekilde alım yapmaya başlarım. Stop olacaksam da o işlem gitmiştir. Yapmış olduğum beş tane işlemin sadece iki tanesi bile gelse ben e, yani beş tane işlem açtığımı düşünün. Bunun beş tanesini ama risk getiri analizleri doğrultusunda ben hedeflerim neyse her zaman beklerim. Bu birincisi. Risk getiri analizlerim doğrultusunda genellikle bire üç, bire dört şeklinde kısa vadelerde e, hareket etmeye çalışırım. Bunlardan bahsedeyim çünkü çok sorular geliyor. Ve kısa vade yaptığım yatırımlarda stop olmuşsam beş tane işlem açsam bir tanesi bile hedefine ulaşsa diğer dört işlemlerimin hepsi bile e, arkadaşlar stop olsa o bir tanesi o bir, e, yapmış olduğum dört hareketin neredeyse yüzde seksen yüzde doksanını kurtaracak nitelikte olur ki bu da zararın ne kadar minimize olduğunu gösterir ki bugüne kadar yaptığım işlemin dört tanesinden bir tanesinde de e, yani beş işlemin de dört tanesinde yanıldım. Zaten bugüne kadar hiç görülmemiştir kendi adıma baktığım zaman. Sadece bu işlemlerin üç tanesi bile gelse gereğinden fazla zaten kar yapmış olursun. Bu neyi gösterir? Disiplinli bir şekilde ilerlemeyi gösterir arkadaşlar. Ve bu en önemli olan ayrıntılardan birisidir. Ve sizler de işlem açarken disiplinli ve belli kendinize göre belirlemiş olduğunuz risk getiri analizlerinizle hareket etmelisiniz. Yapmış olduğunuz, kendinize göre belirlemiş olduğunuz bir strateji varsa bundan kesinlikle ödün vermemeniz gerekir. Coin'den coin'e atlamamanız gerekir. Bu en önemli detaydır. Her coin sadece trend varsa, oluşmuşsa sadece sırasını bekler. Siz yanlış bir coin'e girmişseniz tabii ki biraz daha uzun süre beklemek zorunda kalırsınız ve birçok fırsatı kaçırdığınız zaman coin'den coin'e atlamaya başlarsınız. Bu da sadece sermayenizi eritir. Başka hiçbir işe yaramaz. Bunlar net bilinmesi gerekiyor. Bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman momentum, volatilite, bunların hepsini defalarca size söylüyorum ve trend bunları destekliyorsa, hacim destekliyorsa arkadaşlar o zaman o coin sizler için altın bir coin olmuştur. Bakın AVAX'a geçmek istiyorum.
AVAX'a geçerken de arkadaşlar bakın yeşil bölgeden sonra özellikle Paribu'daki arkadaşlarla beraber yakın paylaşmış olduğum ve e, takibinde bulunduğumuz coinlerden birisi. Bakın arkadaşlar mükemmel bir şekilde kademeli bir şekilde yeşil alanım benim için çok önemliydi ve şurada kırmızı alanım mükemmel çalıştı. Kırılım indikatör de bakın şuradaki indikatör de kırıldı, retest edildi. Yavaş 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 hareket iki yüz yirmi iki günlük M I'da kırdı gitti. Ve şu bölgelerden sonra turuncu bölge geçildi ve turuncu bölge defalarca denenmesine rağmen altında kapanışlar gelmedi. Şu görmüş olduğumuz alanda sıkışıklık, akabinde tekrar kırılım ve kırılım geldikçe görmüş olduğunuz gibi yükseliş ki bu da sabırlı bir bekleyiştir. E, ve bu gibi durumlarda da arkadaşlar hareket yükseldikçe sizler de stop yükselterek takip etmeye devam edersiniz. Benim için de şu görmüş olduğumuz indikatör açısından hemen dört saatlikte takip ediyorsam iki saatliğe gelirim. Ve iki saatlikte bunun altında en az iki tane ve yatay destek direnç bölgeleriyle beraber takip ederim tabii ki. Kırılım gelmemişse akabinde takip etmeye devam ederim ki görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir şekilde hareketine devam eden coinlerden birisi. Ve Paribu'da da çok yakın takip ettiğimiz coinlerden çok kısa sürede yüzde otuzluk mükemmel bir hareketlilik getirmiş coinlerden birisi. İşte bu yüzden sizlere her zaman disiplinli bir şekilde ilerlemeniz gerektiğiyle ilgili bilgi sunuyorum ki bu şekilde özellikle kırılımlardan sonra kademeli alım, düşüşlerde kademeli satım bu piyasada sizleri en çok koruyabilecek özelliklerden birisi. Bitcoin Cash'e tekrardan değinmek istiyorum. Bitcoin Cash arkadaşlar kırmızı direnç bölgesi açıldığı zaman sizlere de paylaşmış olduğum coinlerden birisiydi altı yüz bölgesinden sonra. Bundan önce zaten daha önce dört yüz bölgesi bizim için çok değerli bir bölgeydi ki onu zaten sizlere daha önce belirtmiştim. Kırmızı alan görmüş olduğunuz gibi tekrar benim için kırıldı. Yatay e, açılan direnç bölgesi kırıldı. Benim için kırmızı alan zaten sekiz yüz kırk beşti. Bunun indikatörlerle bir alakası yok. Tekrardan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirdi ki mavi alan çok da önemliydi. iki yüz yirmi iki günlük E M A'da burada destek olarak gayet iyi çalıştı. Ve şu an için dirençler kırılırsa kırılım retest şeklinde hareketine devam ediyor. bin elli altı altın bölgelerden birisidir benim için özellikle Bitcoin Cash'te. Bu bölgelerde tekrardan e, yukarı yönlü kırılımlar gerçekleşirse tekrardan yukarı yönlü yeni hamleler diğer dirençlere doğru hareketleri getirebilir. Orta ve uzun vade yatırımlar için sekiz yüz kırk beş bölgesi, kısa vade yatırım, orta vade özür dilerim yatırım için bir direnç bölgesi dışında bir destek bölgesi açısından önemlidir. Çünkü dirençler kırılması gereken yukarı yönlü hareketlerdir. E, bu bölgeler özellikle kısa vadede değerlendirilebilir. Orta ve uzun vadede arkadaşlar yedi yüz elli bölgesi önemli bir stop bölgesidir ki burada gerçekten önemli bir volatilite vardır. Bu da tabii ki sizlerin risk getiri analizlerinizle doğru orantılı ise sizler de kendinize göre belli destek ve dirençler doğrultusunda takipte bulunabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar Dash'a geçmek istiyorum ve sizlerle bugün Dash'ı paylaşacağım. Dash benim için önemli olan coinlerden birisi. Şu görmüş olduğumuz yükselen trend dışında şu görmüş olduğumuz gibi burada zil koymuştum. Kırıldı ama ilk hedefime bile ulaşmadan maalesef B T C hareketiyle beraber geri çekildi. Ve burada Dash e, B T C paritesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Katıl butonundaki arkadaşlarla beraber paylaşmış olduğum e, bir parite ve benim için önemlidir. Ve gerçek manada tekniksel veriler açısından da önemli bir e, durum söz konusu.
Dash'ta arkadaşlar bakın şurada görmüş olduğumuz gibi düşen bir trend var ki haftalık bazda şu görmüş olduğumuz düşen trend şu görmüş olduğumuz bölgelerde iki bin on dokuzdan beri var olan bir trend kırılmış durumda. Ve bunun dışında arkadaşlar bakın yeşil bölge diye belirlemiş olduğum alım için çok önemli bölgeler ki daha önce şu bölgelere geldiği zaman yapmış olduğu hareket arkadaşlar yüzde beş bin. Tabii ki bu çok kısa bir sert bir iğnelemeden sonra gerçekleşmiş bir hareket ki bu, bu hareketten sonra buradan bir anda yüzde beş bin beklemek tabii ki mümkün değil. Haftalık bazda bir grafik olduğu için uzun vade yatırımlar için en az üç ay ve altı ay ve ötesi için geçerlidir. Bunu da belirtmek istiyorum. Tabii ki bunlar kesinlik ifade etmeyen şeylerdir arkadaşlar. Her matematiksel veriler, her kırılımlardan sonra bir coin hareket edecek diye bir kaide söz konusu olamaz. Bunun net bilinmesi gerekiyor. Dediğim gibi risk ve getiri analizleriniz doğrultusunda disiplinli bir şekilde ilerlersiniz. B T C paritesinde arkadaşlar yatay destek ve dirençler açısından iğnelemeleri baz aldığımı belirtmek istiyorum. Özellikle kırmızı bölgede bakın şurada bu iğneleme, şu görmüş olduğumuz alanda gövde geçimleri bizim için değerliydi. Ve burada önemli olan şeylerden birisi haftalık bazda bakın. Kullanmış olduğum indikatör kırıldı, düşen trend kırıldı, yatay direnç bölgesi kırıldı. Yani tamamen altın bir bölge ve bu bölgeden sonra hareketlilik. Özellikle B T C paritesinde arkadaşlar bakın dört bin üç yüz elli sekiz Satoshi bölgeleri altında kapanış olmadığı sürece yukarı yönlü hamleler yapabilme ihtimali vardır ki momentum ve trend şu an için özellikle volatiliteyi beslemeye çalışıyor ki bu da şu an için Tether paritesinde görmüş olduğumuz gibi bir hareketlilik getirmiş durumda. Tether paritesinde de arkadaşlar bakın haftalık dışında e, kısa vadelerde özellikle kırmızı alan iki yüz yetmiş altı bölgesi günlükte kırıldı. Çift retest gerçekleştirdi ve kırmızı yatay direnç bölgesi destek olarak bizler için daha sonradan mükemmel bir şekilde çalıştı. Ve aynı zamanda bakın indikatör de e, görmüş olduğunuz gibi kırmızı bölgeye daha sonradan bir destek açtı biz. Bu bölgelerden sonra kademe olarak bir yükseliş gelecekse arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yatay destek ve dirençler bölgesinde sekiz yüz on dokuz bölgesine kadar hareketlikler gelebilir. Bakın burada da belirttiğim gibi bu bir yatırım tavsiyesi değildir ve asla kesinlik ifade etmez. Çünkü bu piyasada kesinlik diye bir şey olamaz arkadaşlar. Bu yüzden dirençler kırıldıkça stop yükselterek takip edersiniz. Eğer aşağı yönlü bir kırılım gelmişse de stop olursunuz. Bunun için belli oranlarda bu piyasada kar realizasyonları yukarı yönlü, aşağı yönlü de stop kullanarak belli oranlarda zararları kabul ederek işlem açılır ki bu bilinmesi gereken önemli özelliklerden birisidir. Bir coin düştüğü zaman stop olmazsanız düştüğünü bekler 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 psikolojinizi de yitirirsiniz. Bu açıdan bunlara çok ama çok dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. X R P'ye geçmek istiyorum. Günlükte tekrardan mavi alanın geçilmeye çalışılıyor. Hatta dört saatliklerde X R P e, özellikle büyük düşüşlerden sonra kırmızı alan kırıldı. Kırıldıktan sonra hareket geldi ama mavi alan özellikle bir bölgesi çok değerliydi. Ve bu alan üzerinde kalmayı başarabildi ve bu bölgeden sonra kademe olarak görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir şekilde bir yükseliş getirdi ki bu alanlara kadar bile şu an için kısa sürede yüzde altmış birlik bir hareket gelmiş durumda.
Mavi destek bölgesi şu an için benim için değerlidir arkadaşlar ve bu görmüş olduğumuz hareketlilik daha burada durmadan mavi destek bölgesi çok önceden benim tarafımdan çizilmiş olan bir bölgedir. Ve görmüş olduğunuz gibi bölge ne kadar mükemmel bir şekilde çalışıyor ve noktasal olarak çalışıyorum ve ben küsuratlar da kullanıyorum. Yani burada bir altmış yerine bir elli sekiz altmış dokuz bölgesi olarak belirliyorum. Çünkü bununla ilgili de çok sorular geliyor. Ama gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde bölgede destek olarak harika bir şekilde çalışıyor ve alan kırılırsa X R P'de tekrardan yukarı yönlü yeni hacimli hareketler görebilme ihtimalimiz olabilir diye düşünüyorum. dört saatlikte bir tobo formasyonu söz konusu. Günlükte bunu kıracak mı kırmayacak mı bilmiyorum ama en önemli detaylardan birisi X R P'nin daha önce kırılım retest akabinde sert hareketlerini gerçekleştirmiş olduğu indikatörüm, kullanmış olduğum yeşil bölgesi açan indikatörüm tekrardan yeşil direnç bölgesi açtı. Üçüncü gündür deneniyor, geçilmedi. Bugün geçilmeye çalışılıyor. Geçtikten sonra yarın bir retest yapılırsa ki bir kırk yedi bölgelerine, bir kırk altı bölgelerine kadar yapacağı bir hareket normal olarak görünüyor şu an için. Eğer bu bölge üzerinde kalmayı başarabilir ve dominans bir miktar geri çekilebilirse X R P'de tekrardan çok sert hareketler görebilme ihtimalimiz olabilir. X L M'e geçeceğim arkadaşlar. X L M'de de sizlere bahsetmiş olduğum gibi sıfır elli iki bölgesine doğru bir hareketlilik gelmeye çalışılıyor. Bugün tekrardan deniyor. Daha önce denendi. Şu görmüş olduğunuz bölgelerde X L M ile ilgili genel bir video paylaşmıştım sizlere ve önemli ayrıntılar paylaşmıştım. Şu an için üstüne gitmeye çalışıyor. Eğer bölge kırılırsa gerçekten X L M'de de bazı şeyler değişebilir. Bu açıdan dikkatli takip edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Tabii ki stopsuz asla işlem açmamak kaydıyla kendinize göre belirlemiş olduğunuz risk getiri analizleriniz doğrultusunda. Arkadaşlar e, burada anlattıklarımı tekrardan belirtmek gerekirse kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Sadece tekniksel veriler dışında matematiksel veriler paylaşıyorum sizlere. Videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka abone olup yan taraftaki zil butonunu açmanız gerekiyor. Daha fazla altcoin tekniksel verilerinden faydalanmak istiyorsanız bir yatırım tavsiyesi içermeden sadece matematiksel veriler ışığında belli destek ve direnç kırılımları takip etmek istiyorsanız arkadaşlar katıl butonundan bana destek verebilirsiniz. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.